Merhaba arkadaşlar, Karacan TV'ye hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda bilinçli tüketim problemleriyle birlikteyiz. Nedir bu bilinçli tüketim problemleri? Günlük hayatımızda karşımıza çıkan ifadeler arkadaşlar nedir? Komisyon, vergi, KDV, enflasyon gibi başlıkları inceleyeceğiz arkadaşlar. Başlayalım arkadaşlar. Komisyon ilk maddemiz, bunu bir inceleyelim. Bir iş ya da alışverişte aracılık eden kişiye ödenen paraya komisyon denir. Komisyoncunun alacağı ücret genelde yüzde ile belirlenir. Arkadaşlar mesela emlakçılar nedir? Gidiyorsun ev satın alıyorsun. Evi kendin bulmuyorsun. Emlakçının bulduğu bir evi satın alıyorsun. Burada emlakçıya ödediğiniz ücret komisyondur arkadaşlar. Emlakçı orada aracıdır. Size evinizi bulmak için aracılık etmektedir. Şimdi arkadaşlar sorularına geçelim. Evet, örnek 1. Daire alım satımında %3, araba alım satımında %2 komisyonla çalışan bir komisyoncu bir günde 200.000 TL'lik bir daire ile 40.000 ve 30.000 TL'lik iki otomobil alışverişine aracılık etmiştir. Buna göre komisyoncu bu işlemden toplam kaç TL gelir elde etmiştir? Komisyoncu belirlediği komisyonu alıcı ve satıcıdan ayrı ayrı tahsil etmektedir. Şimdi arkadaşlar 200.000 TL'lik bir daire satıyor arkadaşlar. Daire başına %3 komisyon alıyor. Bunu hem alıcıdan hem satıcıdan aldığına göre %6 komisyon alıyor. Yani %3 artı %3 artı bir 40.000 bir de 30.000 TL'lik iki tane araç satıyor. %2 komisyonla satıyor. Hem alıcıdan hem satıcıdan alacaktır arkadaşlar bu ücreti. Buradan ne gelecek arkadaşlar? 12 artı burası nedir? 70. Sıfırları silelim arkadaşlar. Burası da 4. 28 bölü 10'dan 2,8. Buradan da ne olacak? 14,8 bin TL ne olacak? Gelir elde edeceğini gördük arkadaşlar. Evet, sıradaki sorumuzda devam edelim. Uygulama 1. Daire alım satımında %2, araba alım satımında %1 komisyon ile çalışan bir komisyoncu bir ayda 20 daire ya da araba satışına aracılık etmiştir. Aracılık ettiği her daire fiyatının 250.000 TL, her bir arabanın fiyatı ise 50.000 TL'dir. Komisyoncu bir ayda 92.000 TL gelir elde ettiğine göre kaç arabaya aracılık etmiştir? Şimdi arkadaşlar şöyle diyelim. 20 tane vardı. Bunun x tane ne olsun? Daire olsun. 20 eksi x tane araba olsun. Şimdi arkadaşlar arabalar 50.000 TL, daireler 250.000 TL. X tane araba var. Her biri 250.000 ve daire alım satımında %2 komisyon alıyor. Yani %4 alacak arkadaşlar. Neden? %2 alıcıdan, %2 satıcıdan. %2 artı %2'den %4. Yine aynı şekilde %1 araba hem alıcıdan hem satıcıdan 1 artı 1'den %2 komisyon alacak. O halde artı diyelim. 20 eksi x tane her biri 50.000 TL %2 komisyonla çalışıyor arkadaşlar. Ve bu işlemin neticesinde 92.000 TL gelir elde ediyor. Buradan ne gelecek? 25 çarpı 4 110x. Buradan şurası 1 yapıyor zaten. 20 eksi x eşittir 92. Buradan 9x eşittir 72. X buradan ne gelecek arkadaşlar? 8. Yalnız bizden bunu istemiyor. Bizden daireyi istiyor arkadaş. Arabayı istiyor arkadaşlar. 20 eksi 8'den 12 tane ne var? Araç satmış olacak arkadaşlar. Yani cevabımız D seçeneği olacaktır arkadaşlar. Evet, devam edelim arkadaşlar. Sırada enflasyon var. Ne demekmiş enflasyon bakalım. Belli bir ücretle alınabilen mal miktarının zaman içerisinde azalması nedeniyle paranın değerinde meydana gelen düşüşe enflasyon denir. Enflasyon arttıkça kişilerin alım gücü azalır. Şimdi evet, sorularına bakalım arkadaşlar. Örneklerine bakalım. Yıllık enflasyonun %10 olduğu bir ülkede maaşına %21 zam yapılan bir işçinin alım gücü yüzde kaç artmış olur? Şöyle diyelim. Maaşı 100 TL olsun. Ürün fiyatı 100 TL olsun diyelim arkadaşlar. Şimdi maaşa %21 zam yapılıyor. Ne olur o zaman? 100 TL'den 121 TL'ye çıkar. 121 TL'ye çıkacaktır arkadaşlar. Evet, ürüne ne oluyor arkadaşlar? Alım gücü yüzde kaç artmıştır diyor. Yıllık enflasyon %10 olduğuna göre arkadaşlar, o halde 100 TL'lik ürün ne olacak? 110 TL olacak arkadaşlar. Aradaki farka bakacak olursanız nedir? 11 TL'dir. O halde o zaman 110'da 11 TL artıyorsa arkadaşlar, artarsa diyelim, yüzde kaç artar? Evet, buradan çapraz çarpımı yaparsak arkadaşlar ne çıkıyor? Soru işareti 10, yani %10 artış olacaktır arkadaşlar. Evet, sıradaki sorumuza bakalım.
Enflasyonun olduğu bir ülkede maaşlara yılda %26 zam yapılmasına rağmen memurların alım gücünün %10 azaldığı görülmüştür. Buna göre bu ülkede sene başına 1200 TL'ye alınabilen bir cep telefonu sene sonunda kaç TL'ye alınabilir? Şimdi arkadaşlar öncelikle şöyle diyelim. <clears throat> Maaşı ne olsun? Maaşı 100 TL olsun. Maaş 100 TL olsun. Şimdi maaş ne oluyor arkadaşlar? Maaş 100 TL'den %26 zamla 126 TL'ye çıkıyor. Alım gücü %10 azalıyorsa arkadaşlar, alım gücü %10 azalmışsa 100 liralık mal 100 liralık malın sene sonundaki fiyatı %90 olacaktır. Şimdi %90'ı 126 TL olacaktır, öyle diyelim arkadaşlar. Alım gücü %10 azalırsa 100 liralık mal 100 liralık malın sene sonundaki fiyatının %90'ı 126 TL'dir arkadaşlar. Bunu söyleyebiliriz. O halde şöyle bir denklem kuralım arkadaşlar. X'in %90'ı neye eşitmiş? 126'ya eşitmiş arkadaşlar. Buradan X ne çıkacaktır? 140 gelecektir arkadaşlar. Yani enflasyon ne olacak arkadaşlar? Yani enflasyon %40 olur arkadaşlar. Enflasyon %40 olur. O halde 1200 TL'lik bir cep telefonu %40 enflasyonla arkadaşlar ne olacaktır? Şöyle diyeceğiz. %140 artıyor çünkü. 1680 TL olacaktır arkadaşlar. Yani cevabımız D seçeneği. Evet arkadaşlar, sırada yatırım var. Belirli bir kaynağın ya da gelirin gelir sağlamak amacıyla işletilmesine yatırım denir demiş arkadaşlar. Şimdi bununla alakalı örneklerimizi bir inceleyelim. Bir yatırımcı hesabındaki ZTL'nin bir kısmıyla altın, kalan kısmıyla döviz alıyor. Yatırımcı bir süre sonra altınlarını %20 kar elde ederek XTL'ye, dövizlerini ise %20 zarar ederek YTL'ye satıyor. Şimdi arkadaşlar elimizde ZTL var. Bunun A kadarıyla altın, B kadarıyla ne alıyor? Döviz alımı yapıyor. Şimdi altınlarını %20 kar elde ederek satıyor. O halde şöyle diyebilir miyiz arkadaşlar? A TL, A kadar altın var. Bunları %20 karla X TL'ye satıyor. Y kadar Y TL'ye satıyor %20 zararla. O zaman B'nin %80'i %20 zarar ettiği için neymiş arkadaşlar? Y'ymiş. Buradan şunu biliyorum arkadaşlar. A artı B neye eşittir? Z'ye eşittir. Buradan ben A'yı X cinsinden yazarsam arkadaşlar sadeleştirelim. 2'ye böl 6, 2'ye böl 5. Buradan A neye eşittir arkadaşlar? 5x bölü 6. B neye eşittir? B'yi de Y cinsinden bulalım arkadaşlar. 2'ye böl 4, 2'ye böl 5. O halde 5y bölü nedir? 5y bölü 4 olacaktır arkadaşlar. Şimdi o halde ben şunu biliyorum. 5x bölü 6 artı 5y bölü 4. Bu neye eşit arkadaşlar? A artı B'ye. A artı B de neye eşitti? Z'ye eşitti arkadaşlar. Buradan denklemi komple 12 ile çarparsak arkadaşlar ne gelecektir? 10x artı 15y eşittir 12z gibi bir bağıntı gelecek. Yani cevabımız E seçeneği olacaktır arkadaşlar. Evet, YGS 2012'de çıkmış bir soru arkadaşlar. Ayşe Hanım pazartesi günü 45 gram, salı günü 30 gram altın bozdurmuştur. Eğer pazartesi günü 30 gram, salı günü 45 gram altın bozdursaydı ilk duruma göre eline 60 TL az geçecekti. Buna göre altının salı günkü gram fiyatı pazartesi günkü güne göre kaç TL düşmüştür diyor arkadaşlar. Şimdi şöyle diyelim. Altının pazartesi gramı X TL olsun. Salı günü gramı Y TL olsun arkadaşlar. Şimdi eğer pazartesi günü bozdursaydı diyor arkadaşlar. Ne olacaktı pazartesi günü bozdursaydı? 45x artı 30y alacaktı. Daha az geçecekti diyor. Salı günü bozdursaydı eğer, salı günü nasıl bozdursaydı? 45 gram 30 gram ne diyor arkadaşlar? Salı günü 45 gram bozduracak arkadaşlar. O zaman 45y artı pazartesi 30 gram 30x. 60 TL daha az geçerdi diyor arkadaşlar. O zaman buraya 60 eklersek ne olacak? Denklem eşitlenmiş olacak arkadaşlar. Ne yapalım? Şu x ve y'leri bu tarafa atalım arkadaşlar. O halde 15x eksi 15y eşittir 60. 15'e bölersek x eksi y ne olur arkadaşlar? 4 olur. X eksi y zaten nedir arkadaşlar? Farkı kaç TL düşmüş o zaman? 4 TL düşmüş arkadaşlar altın. Evet, devam edelim arkadaşlar.
Evet, vade farkı. Satın alınan bir mal ya da hizmetin karşılığının peşin ödenmeyip belirli bir zamana yayılarak ödenmesine, yani taksit yapılması durumunda satıcının müşteriden talep ettiği farka vade farkı denir. Yani bir ürün alırken taksit yaptırıyoruz arkadaşlar. Taksit yaptırdığında ne oluyor? Üstüne belli bir miktar ücret uygulanıp o şekilde satış uygulanıyor arkadaşlar. Şimdi buna da vade farkı diyoruz. Örnekleriyle bakalım arkadaşlar, biz buna inceleyelim örnekler üzerinden. Beyaz eşya mağazası %15 vade farkı, %5 vade farkı. Bir beyaz eşya mağazası 6 ayın üzerindeki vadeli satışlarda %5 vade farkı almaktadır. Bu mağazadan 8 ay vadeli olarak 2400 TL'ye bir çamaşır makinesi alan müşterinin ödeyeceği aylık eşit tutar kaç TL'dir? Şimdi arkadaşlar %5 vade farkı var. O halde 2400 TL'lik çamaşır makinesine bir %5 vade farkı koyacak arkadaşlar. Şöyle diyelim. O halde 2400'ün %5'i ne yapar arkadaşlar? Onu bir hesaplayalım. Hatta artı diyelim. Çamaşır makinesinin fiyatı bölü kaç aymış arkadaşlar? 8 aymış. 8'e bölersek taksit tutarını buluruz direktmen arkadaşlar. Şuradan ne olacaktır arkadaşlar? 120 2520 olacaktır. 2520 bölü 8. 8'e bölerseniz arkadaşlar aylık taksit tutarı 315 TL olacaktır. Şurası nedir arkadaşlar? %5 vade farkı koyacak. Yani 2400'ün %5'i nedir? 120 TL yapmaktadır arkadaşlar. 120 TL ekstradan çamaşır makinesinin fiyatının üstüne ekleme yapıyor arkadaşlar. Yani taksit sayısı uzadığı için ne yapacak? Vade farkı alacak arkadaşlar. Evet, sıradaki sorumuzla devam edelim. Evet, sorudan önce ne var arkadaşlar? Gecikme zammı var. Bir borcun zamanında ödenmemesi durumunda alıcının borca eklediği tutara gecikme zammı denir. Şimdi faturaları düşünün örneğin arkadaşlar. Faturaların ödenme tarihi geçtikten sonra üzerine belli bir miktar ne oluyor? Gecikme zammı konuluyor arkadaşlar. Bu ifade ediyoruz biz gecikme zammı diye. Şimdi örneğiyle bakacak olursak arkadaşlar, direkt örnek üzerinden inceleyelim. Bir belediye ödenmeyen su faturalarına her ay %5 gecikme zammı uygulamaktadır. Buna göre birinci ay 40 TL, ikinci ay 60 TL faturası olan bir müşteri bu borçları üçüncü ay ödemek isterse toplam kaç TL gecikme zammı öder? Gecikme zammı her ay ilk fatura üzerinden eklenir demiş arkadaşlar. Şimdi ilk faturamız için arkadaşlar birinci diyelim arkadaşlar. 40 TL fatura var arkadaşlar. 40 TL için bakalım. 40 TL için Ne olacak arkadaşlar? 40 TL'yi 2 ay ödemiyor arkadaşlar. Doğru mu? Birinci ay geliyor, ikinci ay geliyor, üçüncü ay ödeyecek 40 TL'yi. Yani 40 TL'yi iki defa %5 gecikme zammı uygulanacağı için %5 artı %5'ten %10 uygulanacak arkadaşlar. Bu ne demek? 4 TL anlamına gelir. İkinciye bakalım arkadaşlar. 60 TL için 60 TL'yi bir ay geciktirecek arkadaşlar. Yani yalnızca %5 uygulanacak. O halde buraya da ne olacak arkadaşlar? 3 TL uygulanacak. O halde toplam 7 TL ne ödeyecek arkadaşlar? Gecikme zammı ödeyecektir. Evet, basit bir soruydu arkadaşlar. Sıradaki sorumuzla devam edelim. Sorudan önce vergi kavramı var arkadaşlar. Devletin vatandaşı sağladığı hizmet ve olanaklardan dolayı vatandaştan aldığı paraya vergi denir. 1. Katma değer vergisi KDV, özel tüketim vergisi ÖTV, özel iletişim vergisi ÖİV gibi birçok türü vardır. 2. Mal ve hizmet tesliminde müşteriden peşin olarak alınan vergi türüne katma değer vergisi yani KDV denir. Katma değer vergisi oranları mal ve hizmet türüne göre değişiklik gösterebilir. Bir malın ithal edilmesi veya üretilen ilk malın sıfır araba, sıfır telefon ve benzeri ilk alıcısına teslimi anında alınan ve genelde lüks, sağlığa ya da çevreye zarar veren sigara, alkol, egzoz gazı ve benzeri maddelerden alınan vergi türüne özel tüketim vergisi yani ÖTV denir demiş arkadaşlar. Şimdi bunun örneklerine bakalım arkadaşlar. Örnekler üzerinden inceleyelim. Bir ürünün etiket fiyatı satış fiyatına belirli oranda katma değer vergisi eklenerek bulunmaktadır. %18 KDV dahil etiket fiyatı 354 TL oran bir ürünün KDV'si satış fiyatı kaç TL'dir? Şimdi arkadaşlar KDV neymiş? %18'miş. O halde şöyle diyelim arkadaşlar. X TL'nin %18 fazlası arkadaşlar, KDV demek üstüne koyuyor. X TL olsun ürünün fiyatı, %18 vergi var arkadaşlar. Bununla birlikte ne oluyormuş? 354 TL oluyormuş arkadaşlar. Buradan sadeleştirmeleri yaparsak arkadaşlar x eşittir 300 olacaktır. Yani ürünün gerçek fiyatı 300 TL, 54 TL'si neymiş arkadaşlar? Devletimizin aldığı vergi olacaktır. Evet, uygulama 3 ile devam edelim arkadaşlar.
Fındık satışında KDV oranı %1, diş fırçası satışında KDV oranı %8'dir. Bir marketten KDV dahil fiyatına göre 40.4 TL'lik fındık ve 21.6 TL'lik diş fırçası alan bir müşteri toplamda kaç TL KDV ödemiştir? Şimdi arkadaşlar KDV oranı fındıkta %1, diş fırçasında %8 diyor. O halde %1'lik KDV oranıyla x TL olsun KDV'siz fiyatı. 101 bölü 100'ü neymiş arkadaşlar? 40,4 TL'ymiş. O halde buradan arkadaşlar x ne gelecektir? X eşittir 40 gelecektir arkadaşlar. O halde x 40 ise arkadaşlar KDV'si nedir? 40.4'tü. 0.4. Hatta şöyle diyelim. 40.4 eksi 40,4 eksi 40 ürünün fiyatı 0,4'ü nedir? KDV'dir. Şimdi arkadaşlar diş fırçasına bakalım. YTL olsun. %8 KDV var. O zaman 108 bölü 100'ü diyeceğiz arkadaşlar. Y'nin 108 bölü 100'ü neymiş arkadaşlar? 21.6 yapıyormuş. Buradan arkadaşlar 216 108 tam x eşittir y eşittir 20 gelecektir arkadaşlar. Y 20 ise o halde KDV'sini hesaplayalım arkadaşlar. 21,6 eksi 20'den KDV'si 1,6 TL'dir. Burada da KDV 0,4 TL idi. O zaman toplam KDV ne olacaktır arkadaşlar? 2 TL olacaktır. Yani cevabımız B seçeneği olacak arkadaşlar. Evet, sıradaki sorumuzla devam edelim arkadaşlar. Evet, bir tablo sorusu var. Aşağıdaki tabloda motor silindir hacimlerine göre 0 kilometre otomobile uygulanan özel tüketim vergisi oranları verilmiştir. Buna göre A şıkkı arkadaşlar ne diyor? Motor hacmi 1200 cm3 ve fabrika çıkış fiyatı 40.000 TL olan bir otomobile kaç TL ÖTV ödenir? Şimdi arkadaşlar şöyle tabloyu inceleyecek olursak motor hacmi 1599 ve altı ÖTV oranı %45, 1600 ve 1999 arası %90, 2000 ve üzeri %145 ne varmış? ÖTV oranı varmış arkadaşlar. 1200 cm3 hangisine giriyor? Birincisine giriyor arkadaşlar. O halde 1200 cm3 için ÖTV oranı %45'tir arkadaşlar. O halde tabloya göre A şıkkını yapacak olursak arkadaşlar nedir? 40.000 TL'nin 40.000 TL'nin %45'i arkadaşlar. Neden? Motor hacmi 1200 olduğu için burayı kullanacağız. %45, 45 bölü 100'ü ne yapacaktır arkadaşlar? 18.000 TL yapacaktır arkadaşlar. Yani ÖTV 18.000 TL. Yani aldığınız araca 18.000 TL vergi veriyorsunuz arkadaşlar. Evet, B şıkkına bakalım arkadaşlar. Ne diyor? B şıkkında ÖTV dahil fiyatı 152.000 TL ve motor hacmi 1900 olan santimetre küp olan bir otomobilin fabrika çıkış fiyatı nedir diye sormuş arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar motor hacmi 1900 yani 1.9 olduğu için hangisini kullanacağız? ÖTV'si %90'mış arkadaşlar. O halde fabrika çıkış fiyatına x dersek bunun %90'ı neymiş arkadaşlar? %90'ı demeyelim çünkü ÖTV dahil fiyatı 152.000 TL dediğine göre %90 koyduktan sonra yani %190'ı üstüne ilave ediyoruz arkadaşlar. 152.000 TL olduğunu söylemiş bana. O halde buradan sadeleştirmeleri yaparsak arkadaşlar x eşittir 80.000 TL olacak. Yani 80.000 TL aracın fiyatı iken arkadaşlar geriye kalan kısmına nedir? ÖTV vergidir. ÖTV vergisidir arkadaşlar. Evet, C şıkkına bakalım. Metin motor hacmi 1400 cm3 olan 0 km binek araç. Nurullah ise motor hacmi 3000 olan bir arazi aracı satın alıyor. İkisinin ödediği ÖTV miktarı aynı olduğuna göre Metin'in aldığı aracın fabrika çıkış fiyatının Nurullah'ın aldığı aracın fabrika çıkış fiyatına oranı nedir diyor sormuş arkadaşlar. Şimdi şöyle diyelim. Metin X TL'lik alsın. Metin C şıkkı arkadaşlar. Metin X TL'lik, Nurullah ise Y TL'lik araç alsın. Nurullah Y TL'lik araç alsın. Şimdi arkadaşlar ikisinin ödedikleri ÖTV miktarı aynıymış. Şimdi 1400'e ne oluyor arkadaşlar? Birincisini kullanacağız. Yani %45'tir ÖTV oranı. O zaman X'in %45'i ile 3000 motorluk bir araç arkadaşlar %145 üzerinden hesaplanır. Y'nin %145'i neymiş arkadaşlar? Eşitmiş birbirine arkadaşlar. Şu yüzleri sadeleştirelim arkadaşlar. Direktmen buradan ne gelecektir?
Ve bölersek arkadaşlar 9x eşittir 9x eşittir 29y gelecektir. Buradan bize x bölü y oranını istiyor arkadaşlar. X bölü y oranında ne olacaktır arkadaşlar? 29 bölü 9 olacaktır. C şıkkının cevabı da bu şekilde bulduk arkadaşlar. Evet, sıradaki sorumuzla devam edelim arkadaşlar. Evet, cep telefonu faturasında kullanım bedelinin %25'i kadar özel tüketim vergisi, %18 kadar KDV yansıtılmaktadır diyor. Örneğin 100 TL kullanım bedeli olan bir aboneye 25 TL'si özel indirim vergisi, özel tüketim iletişim vergisi, %18 katma değer vergisi olmak üzere 143 TL fatura gelir. Buna göre faturası 85.8 olan bir abonenin kullanım bedeli kaç TL'dir demiş arkadaşlar. Şimdi ne diyor arkadaşlar? Fatura X TL'ymiş. %25 artı %18. Yani %43 oluyor arkadaşlar. O halde şöyle diyebilir miyiz? Fatura X TL olsun. %143'ü neymiş arkadaşlar bu faturanın? 85,8 TL yapıyormuş arkadaşlar. Yani %43 vergi yansıtıyorsunuz. X TL'nin üzerine ne oluyor arkadaşlar? Fatura 85.8 geliyor. Buradan arkadaşlar içler dışlar çarpımı yaparsak X eşittir 60 TL gelecektir. Yani 60 TL'lik bir kullanımı var. 85.8 TL fatura ödüyor arkadaşlar. Evet. Sıradaki sorumuzla devam edelim arkadaşlar. Evet, son sorumuz arkadaşlar. Aşağıdaki tabloda 2016 yılı motorlu taşıtlar vergisi MTV tutarları gösterilmiştir. Motorlu taşıtlar vergisi bir yılda iki kez ödenmektedir. Buna göre motor hacmi 2200 ve 2012 model araca sahip Alp Bey'in ödeyeceği yıllık MTV tutarı motor hacmi 1400 olan 2008 model araca sahip Doğan Bey'in ödeyeceği yıllık MTV tutarına kaç TL fazladır diyor arkadaşlar. Şimdi tabloya göre 2200 motorluk bir araç 2012 model arkadaşlar. 2016 yılın tablosuna göre yapacağız. Yani yıl 2016. O halde 2012 modelse kaç yaşında olur arkadaşlar? Araç 4 yaşında olur. O halde 2200 motor ve 4 yaşında bir araçsa arkadaşlar hangi Vergi ödeyecek? 3020 TL öder arkadaşlar. Bu kim? Alp Bey. Bu Alp Bey'in ödeyeceği arkadaşlar. 1400'lük 2008 model arkadaşlar. 8 yaşında 1400 motora sahip. O zaman diğerinin ödeyeceği de nedir? 435 TL ödeyecektir arkadaşlar. Doğru mudur? Bu da D diyelim. O halde arkadaşlar 3020 eksi 435'ten aradaki fark nedir? 2585 TL yapacaktır. Şimdi arkadaşlar yılda iki kez ödeniyor. O halde 2 çarpı 3020 eksi 2 çarpı 435 435 eşittir nedir? 5170 yapacaktır arkadaşlar. 5170. Şimdi arkadaşlar bizden de ne istiyor? MTV tutarından kaç TL fazladır diye sormuş arkadaşlar. Yani toplamda ödeyeceği tutarlar arasındaki fark 5000 yıl içerisinde arkadaşlar 170 TL olacaktır arkadaşlar. Evet, bilinçli tüketici problemlerinin sonuna geldik arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere arkadaşlar. Bunlarla alakalı bol bol soru çözün. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. İyi çalışmalar dilerim.